Efendim Murat Bey. Yanımda. Eren Bey'in mekanındayız. İyiyiz, iyiyiz abi, sorun yok. Tamam Murat Bey, sıkıntı yok, biz getireceğiz.
Kiminle konuşuyorsun? Sana diyorum lan.
Murat Bey aradı abi.
Niye?
Merak etmişler abi.
Merak etmişler. Merak etmişler ha. Sen ne dedin?
Merak edecek bir şey yok. İyiyiz dedim.
Ne dedin, ne dedin? İyiyiz dedin ha. Sence merak edilecek bir şey yok mu Fazıl? Ha? Sen iyi misin Fazıl?
İyiyim abi.
İyisin. Ne kadar iyisin Fazıl? Oğuzhan. Kardeşim sen iyi misin?
İyiyim abi.
Sen de mi iyisin lan?
İyiyim.
Sen iyi misin lan?
İyiyim abi.
Sende de sıkıntı yok. İyisin.
İyiyim abi.
Sen iyisin. Sen iyi misin?
İyiyim abi.
Nasıl iyisin oğlum?
S- sayende iyiyiz abi.
Ne?
Sayende iyiyiz abi.
Sayemde iyisin. Sen iyi misin?
İyiyim abi.
Sen de iyisin.
İyiyim abi.
Bir ben miyim lan kötü? Hı? Ben miyim lan bir? Bir kötü ben miyim? Nasıl iyi kaldınız siz? Lan madem benim sayemde iyisiniz. Ben kötüyüm. Ben kötüyüm oğlum. Ben kötüyüm, siz nasıl iyisiniz? Merak edilecek bir şey yok ha. Ben gösteririm size merak edilecek. Demek merak edilecek bir şey yok ha.
Abi. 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 Abi, dur. Abi. Abi. Bin arabaya, bin arabaya.
Bir arabaya.